Amerika on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde uzun yıllar unutulmayacak sarsıcı bir gelişmeyle karşı karşıya geldi. O yıl Robert Piest ismindeki bir genç kayboldu. Robert Piest'i en son gören kişi John Wayne Gacy'ydi. Polisler hemen Gacy'yi takibe aldılar. Gacy'nin evine gittiklerinde gördükleri manzara ise uzun yıllar unutulmayacaktı. Robert Piest, Des Plains'te yer alan Nielsen eczanesinde çalışıyordu. Yaşı henüz on beşti. on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Tanıkların ifadelerine göre Robert Piest en son John Wayne Gacy ile beraberken görülmüştü. Robert Piest'in kaybolduğu gün John Gacy, Piest'in çalıştığı yere geldi ve sahibi olduğu firmada gençlere saat başı beş dolar verdiğini, dilerse kendisinin de şirketinde çalışabileceğini söyledi. Gacy iş yerinden ayrıldıktan sonra Robert Piest annesine bir iş teklifi aldığını, kendisiyle çalışmak isteyen birisi olduğunu söyledi. Bir saat sonra da iş görüşmesine gitmek üzere iş yerinden ayrıldı. Kapıdan çıkarken söylediği son söz fazla uzun sürmez oldu. Bu anlar Robert Piest'in canlı olarak görüldüğü son anlardı. Oğlu geri dönmeyen anne hemen polislere haber verdi. Eldeki tek şüpheli John Wayne Gacy'ydi. Polisler John Wayne Gacy'yi araştırdıklarında geçmişte cinsel istismar suçundan hapis yatmış eski bir mahkum olduğunu öğrendi. Gacy'nin karanlık geçmişi polislere Gacy'nin evini arama yetkisini verdi. Polisler dedektiflerle birlikte Gacy'nin evine doğru yola çıktı. on iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz akşamı polisler John Gacy'nin mülkünde arama çalışmalarına başladı. John Gacy o gün eczanede iki genç gördüğünü ama onlara bir iş teklif etmediğini söyledi. John Gacy'ye göre Robert Piest'in annesinin söylediği her şey yalandı. Gacy'nin evini araştıran polisler ancak sürünerek girilebilen bir yer keşfettiler. Evin içinde küflü bir koku vardı. Çürümüş lağım boruları bu kokunun nedeni gibiydi. O yüzden polisler bu detayın üzerinde pek durmadı. Kısa süren araştırmalar sonunda dikkate değer bir kanıt bulunamadı. Polisler bu eve ikinci kez geldiklerinde ise hayatlarının şokuyla karşılaşacaklardı.
Dedektifler bulabildikleri delilleri incelemek üzere merkeze götürdüler. Merkeze gelen delillerden bir tanesi Gacy'yi çok zor durumda bırakacaktı. John Gacy sürekli polisler tarafından takip edilmeye başlandı. Artık sürekli bir göz hapsindeydi. Bu durumdan kurtulmak için polislere birçok kez rüşvet teklif etti ve yetkili insanlarla yemek yerken görüntülendi. on sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü yine masum olduğunu söylüyordu. Ve karşı bir atak olarak Des Plaines Polis Merkezi'ne yedi yüz elli bin dolarlık bir dava açtı. Gacy'ye göre polisler masum bir adamın üzerine gidiyorlardı. Ama aynı gün, yani on sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Gacy'nin mutfağında bulunan bir makbuz olayın seyrini tamamıyla değiştirdi. Yapılan incelemelerden sonra makbuzun Robert Piest'e ait olduğu anlaşıldı. Robert Piest'le temas kurmadığını, onunla görüşmediğini söyleyen John Gacy'nin artık yalan bir ifade verdiği anlaşılmıştı. Aynı gün John Gacy'nin bir komşusu bin dokuz yüz yetmiş yedi yazında John Wayne Gacy'nin evinin giriş kısmında kireç torbaları gördüğünü söyledi. John Gacy'nin Robert Piest'le görüştüğünü kanıtlayan polisler Gacy ile ilgili her detayı araştırmaya başladı. on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Gacy iki tane memuru evine davet etti ve masum olduğunu anlattı. Memurlardan bir tanesinin dikkatini odadaki televizyon çekti. Televizyon, geçen yıl kaybolan John ismindeki adamın televizyonuyla birebir aynı gibiydi. Televizyondaki hasarlar ve deformasyonlar bile aynıydı. Polis önce seri numarasını almak istedi ama daha sonra tesadüf olduğunu düşündü ve vazgeçti. yirmi Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz akşamı önce kaybolan Robert Piest'in akıbeti çözüldü. Hemen sonrasında ise Amerika birçok dizi ve filme konu olacak seri katil Palyaço Pogo ile tanıştı. yirmi Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz akşamı John Gacy önce Park Ridge'deki avukatlarıyla görüştü. Ardından açıklama yapacağını söyleyerek polis merkezine geldi. Artık sona geldiğinin farkındaydı ve her şeyi kendisi itiraf etmek istedi. Polis merkezine gittiğinde darmadağın bir haldeydi. Avukatlarıyla yaptığı görüşmede çok fazla içki içmişti. Polislere söylediği ilk şey "Çocuk öldü, şu an nehirde" oldu. Bahsettiği çocuk Robert Piest'ti. Polisler hemen verilen adrese doğru yola çıktı. Gacy'nin itirafları ertesi gün sabah saatlerine kadar sürdü. Gacy, Robert Piest ve birçok genci numara göstermek için evine davet ettiğini ve onları numara gösterme vaadiyle kandırdığını söyledi. John Wayne Gacy bir iş adamıydı. Zamanında siyasetle de ilgilenmişti. Boş zamanlarında hayır kurumlarının etkinliklerine katılır, hasta ve yetim çocukları palyaço kılığına girerek eğlendirirdi. Palyaçoluk yaptığı için evinde birçok şaka malzemesi vardı.
Kurbanlarını bir numara göstereceğini söyleyerek kelepçeliyor, ardından onları boğarak öldürüyordu. Gacy iki düzineden fazla insan öldürdüğünü kabul etti. Öldürdüğü kurbanların hepsi genç erkeklerdi. John Gacy polislere kurbanların çoğunu evine gömdüğünü söyledi ve onlara bir harita çizdi. Çizdiği haritaya göre evin iç kısmı, garajı ve evin bahçesi kurbanların cansız bedenleriyle doluydu. Dışarıdan ev gibi gözüken mülk adeta bir mezarlıktı. Toplam yirmi sekiz mezarı detaylı bir şekilde çizerek gösterdi. İlerleyen saatlerde Robert Piest dışında dört kurbanı daha öldürüp nehre attığını söyledi. Yani Gacy yaklaşık yedi saatin sonunda otuz üç genç çocuğu öldürdüğünü itiraf ediyordu. Bu sırada polisler evin içine girip kurbanların cansız bedenlerini çıkarmaya başladı. Bir saat içinde ilk cesede ulaşıldı. Mezarlara ulaşmak için haftalarca kazı çalışmaları yapıldı. Ulusal kanal evin etrafından yedi yirmi dört canlı yayın yaptı. Evin şöhreti her geçen gün arttı ve o yıllarda içinde turistler de olmak üzere birçok insan evi görmek için o muhite geldi. Gacy dedektifler ifade verirken bir an durdu ve "İçimde dört insan var. Müteahhit John, Palyaço John, siyasetçi John, dördüncü kişi ise Jack Henley." Anlaşılan katil olan Jack Henley'di. Yani bütün bu cinayetleri işleyen insanın ta kendisi. John Gacy dedektiflerin sorduğu soruların büyük bir kısmına cevap verdi. Bazı zorlayıcı sorulara ise bunu Jack'e sorun dedi ve cevap vermekten kaçtı. Gacy ilk cinayetini Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikide işlediğini söyledi. İkinci cinayeti ise Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtteydi. Kurbanlarını öldürdükten sonra hemen gömmediğini, yatağın altında ya da tavanda birkaç saat beklettiğini söyledi. Kazı çalışmaları mevsimin kış olması ve donmuş zemin yüzünden beklenilenden çok daha uzun sürdü. Kurbanlar birbirine çok yakın gömülmüşlerdi. Ocak ayının sonuna kadar evdeki yirmi beş cesedin yeri tespit edilip dışarıya çıkartıldı. Yani sadece cesetlerin çıkartılması bile beş hafta sürdü. Bu arada Robert Piest'in cesedi de uzun bir zaman nehirde bulunamadı. Robert Piest'i bulma çalışmaları Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar sürecekti. Bulunduğunda ise otopsi sonucu boğulma olarak belirlendi. John Gacy bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyaya geldi. Dar gelirli bir aileye sahipti. Babası bir alkolikti ve kendisiyle birlikte iki kız kardeşine de şiddet uygulamıştı. Küçükken yaşadığı çevredeki insanlar Gacy'yi babasını çok seven, umutsuzca onun ilgisini bekleyen bir çocuk olarak tanımladılar. Gacy on bir yaşındayken kafasına salıncak çarptı. on altı yaşına kadar şuur kayıpları yaşadı ve ilaçlar kullandı. bin dokuz yüz altmışlarda iş hayatına atıldı ve başarılı bir grafik çizdi. bin dokuz yüz altmış dörtte bir evlilik yaptı ve eşinin babasına ait bir tavuk restorantında çalıştı.
bin dokuz yüz altmış sekizde bir erkek çalışana homoseksüel ilişki teklif ettiği için on sekiz ay hapishanede yattı. Olaydan sonra eşi Gacy'yi terk etti. on sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde hapishaneden çıktı. Annesinin yardımıyla tekrardan bir iş kurdu ve yeni boşanmış dul bir kadınla evlendi. Çevresi Gacy'yi zeki bir iş adamı olarak tanımlamaktaydı. Ticarete karşı bir yeteneği vardı. Boş zamanlarında komşularına ev partisi verir ve palyaço kıyafeti giyerek onları eğlendirirdi. Ayrıca birçok kez hastane ve yardım kuruluşlarının partilerine palyaço kıyafetiyle katılmıştı. Siyasetle de ilgilendi. Hatta Amerika'nın otuz dokuzuncu Başkanı Jimmy Carter'ın eşi Rosalynn Carter'la fotoğrafı bile vardı. John Wayne Gacy'nin yargılanmasına altı Şubat bin dokuz yüz seksen tarihinde başlandı. beş hafta süren yargılama sürecinde yüzden fazla tanık ifade vermek için çağrıldı. John Gacy'nin avukatları savunmalarında Gacy'nin bir akıl hastası olduğunu ve bir kliniğe yatırılması gerektiğini savundu. Ama jüri iddia makamının yanındaydı ve on üç Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde nihai sonuç açıklandığında Gacy ölüme mahkum edilecekti. Sonuç açıklandıktan sonra Gacy tam on dört sene kalacağı ıslah evine doğru yola çıktı. John Wayne Gacy dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte son kez yemek yemek için masaya geçti. Kızarmış tavuk, patates ve çilekli kek yedi. Hapishane görevlileri Gacy'yi öfkeli ve geveze biri olarak tanımladı. Gacy on Mayıs bin dokuz yüz doksan dördün gece yarısında iğne ile infaz edildi. Son sözleri ise "Kıçımı öpün" oldu.